Serdar?
Türkan abla çağırmıştı da beni.
Ha, o evde yok, iştedir.
Sigortası değişecekmiş herhalde.
Akşam gel istersen.
Akşam gelemem. Ders çalışmam gerekiyor. Bir takıp çıkayım hemen.
Peki buyur geç.
Küçük ama şirin bir ev.
Öyle. Ablam burayı güzelleştirir. Çiçekler, saksılar ekler. Güzel olur.
Sigorta ne tarafta? Ben halledeyim şunu.
Sen hemen dönecek misin?
Nereye?
Okula, İzmir'e.
Evet. Yani uzun bir sürede gelmeyi düşünmüyorum. Yaz tatiline kadar orada kalıp derslerime yoğunlaşacağım. Sonra da babamın yanına yurt dışına gider gezerim biraz.
Tabii. En güzeli. Zaten niye gelesin ki buraya?
Sigortayı gösterecektim. Ben şunu bir halledip gideyim.
Şurada.
Bir sandalye getirir misin bana?
Hay Allah, bir bu eksikti.
Kalk.
Ne istiyorsunuz?
Konuşacağız.
Türkan Hanım, bir sorun mu var?
Kimse karışmayacak.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Burası benim iş yerim. Davranışlarınıza dikkat edin.
Yürü, konuşacağız.
Ne yapıyorsunuz Rüçhan Hanım? Bırakın kolumu.
Ben buraya rezillik çıkarmaya gelmedim.
Ben de tam bundan bahsediyordum. İş yerimde nasıl davrandığınızın farkında mısınız?
Nedir bu halin Allah aşkına? Kül kedisi gibi yerlerde sürünüyorsun. El alemin artıklarını temizleyerek ayakta kalacağını mı zannediyorsun?
İşimi yapıyorum ben. Bugün yerleri silerim, yarın daha iyi bir konumda iş bulurum. Çalışmadan, çabalamadan kimse bir yere gelmez.
Senin nereye geleceğin belli Türkan. Bugün yerleri süpürürsün, yarın en fazla duvarları yıkarsın. Sen oraya müdür olacağını mı zannediyorsun?
O sizi hiç ilgilendirmez.
İlgilendirir. Şu anda ilgilendirir. Hala benim soyadımı taşırken, oğlumun karısıyken nasıl yaşadığın, nerelerde gezip dolaştığın beni ilgilendirir. Buna dikkat etmek zorundasın.
Somer gazeteler aracılığıyla ayrıldığımızı ilan etti. Ben de mahkemeye başvurdum. Bundan sonra açıklayacak, ispat edecek başka hiçbir şeyim yok. Düşün yakamdan artık.
Sözlerine dikkat et. Yakamızdan düşmeyen sensin. Oğluma artık nasıl ümit verdiysen sabahın köründe kalkmış gelinlik diye tutturmuş. Ha neyin peşindesin? Tek derdiniz bu mu? Yani sen hamile hamile gelinlik giyme hevesinde misin?
Ben kimseye ümit falan vermedim. Somer'den de bir şey talep etmedim.
Benimle oyun oynama Türkan. Ananın evinden getirdiğin çeyiz hala benim evimde. Çıkarmadın onları dışarı. Aklın sıra Somer'in burnunu sürtecek. Sen de daha kendinden emin, yerini sağlamlaştırmış bir biçimde eve geri döneceksin değil mi? Hah. Ölümü gösterip sıtmaya razı edeceksin Somer'i.
Siz her şeyi çok iyi bildiğinizi sanıyorsunuz ya. Ama yanıldınız. Siz beni hiç tanıyamadınız.
Tanıdım. Ben seni çok iyi tanıdım. Senin ciğerini okurum ben. Ha, yalan yok. Sana hayran kaldığım vakitler oldu. İmrendim senin gücüne, cüretine, heyecanına. Ama sen yanlış kişiye çattın. Somer senin ağzının payını verdi. Dersini alıp kusurunla oturmak yerine sen de burnunun dikine gittin. Aileni, kendini, bizi el aleme rezil rüsva ettin. Yeter. Yeter millete reklam olduğumuz. Karnında bebekle oğlumu kapında köle ederek hiçbir yere varamazsın. Bittiyse bitti. Kendine yakışanı yap. Mahkemeye kadar bu saçmalıklara bir son ver. Somer'i de peşinden sürükleme.
Ben kimseyi peşimden sürüklemiyorum. Anlamak istemiyorsunuz ama vazgeçmeyen Somer.
Çünkü sen ona ümit veriyorsun.
Bakın Rüçhan Hanım, ben Somer'e son sözümü söyledim. Davamı da açtım. Ama diyelim ki Somer'e geri dönmek istedim. Ne yapabileceksiniz? Engel mi olmaya çalışacaksınız?
Sen o kapıdan hepimizi hiçleyerek valizini alıp çıktın. O eşikten bir daha giremezsin. Oğlum kabul etse bile ben kabul etmem.
Ne oldu? Annemin yanında böyle konuşmuyordunuz. Gösteri mi yapıyordunuz yoksa?
Karnındaki çocuk dünyaya gelene kadar buna tahammülüm vardı. Ama sen saygısızca benim bütün iyi niyetimi reddettin. Bundan sonra bitti. Benim oğlum senin oyuncağın değil. Onu parmağında oynatamazsın. Onu ben doğurdum. Senin gibi bir sefilin peşinde oyuncak olsun diye doğurmadım ben.
Olur da Somer'le anlaşıp yeniden bir araya gelirseniz, o eşikten geçtiğinde benim iki elim senin yakanda olur Türkan. Sana cehennem azabı yaşatırım. Çünkü sen insanlıktan da iyilikten de zerre anlamıyorsun. Layığınla yaşa bundan sonra.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.